Kayseri'nin Kocasinan ilçesinde bir köpeğin saldırısına uğrayan genç yaralandı. Gencin saldırıya uğradığı anlar ise kameraya yansıdı. İlçeye bağlı Yıldızevler Mahallesi'nde meydana gelen olayda CM'ye köpek saldırdı. Vatandaşların elinden kaçan köpek bir süre kovaladığı CM'nin bacağını ısırdı. Gencin korkudan bağırması mahalleyi inletirken çevredeki vatandaşlar köpeği uzaklaştırmak için çaba sarf etti. Ambulansla hastaneye kaldırılan CM tedavi altına alındı. Köpeğin genci saldırdığı anlar cep telefonu kamerasına yansıdı.